Arkadaşlar hepinize selamlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Haziran ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, bu kişi aklınızdaki kişi de olabilir, eşiniz de olabilir. Kim için niyetleniyorsanız o kişi için dinleyin. Bir bakalım ne gelişmeler olacak. Evet. Arkadaşlar, bu kişinin size baktığını görüyorum. Yani bu gizli bir bakış. Hani e, engelliyseniz ya da aranızda sorun sıkıntı varsa sizi bir şekilde stokluyor ya da gözlemliyor. E, haberdar arkadaşlar sizden. Gözü sizin üzerinizde gözüküyor. Devam edelim. Aklınızdaki kişinin zor bir karakter olduğunu söylemek istiyorum. Hani bildik bir karakter, yani e, ben merkezli. Her şeyi bildiğini e, sanıyor yani arkadaşlar. Bu insan böyle bilgili durmaya çalışıyor. Güçlü bir karakter ama sizin karşınızda daha güçlü durmak istiyormuş. E, onu zayıf noktalarını görmenizi istemiyor bu kişi. Bazılarınızın arasında yol mesafesi var arkadaşlar. Bu şekilde tanışmış olabilirsiniz. Ya da bu kişinin bir yola gitme ihtimali var eğer bu şekilde tanışmadıysanız. Ee, kısa kısa yollar var ve ayrıyetten arkadaşlar yani bu insanın çok aktif olduğunu görüyorum. Sosyal anlamda aktif, etrafı geniş bir insan olarak çıkıyor. Sizin bazı konulardan rahatsız olduğunuzu görüyorum. Yani bunun e, yoğun olması sizi rahatsız ediyor olabilir. Ya da başka alışkanlıkları mı var arkadaşlar? Hani bir şeylere odaklandığında size vakit ayıramıyor olabilir. E, aranızda böyle zıtlaşmalar, inatlaşmalar olmuş gözüküyor. Evet, sevdiğiniz insan size adım atacak arkadaşlar. Küslüklerde böyle gözüktü. Beraberliği devam edenler içinse e, güzel bir dönem sizi bekliyor. Sadece bir kırgınlık var sanki. Hani e, farklı bakış açılarınız var. Şu sıralar bir yoğunluk içerisinde olabilirsiniz. Ya siz ya aklınızdaki kişi yani bu durumda olabilir. Birbirinize vakit ayıramıyor olabilir misiniz arkadaşlar? Ama diyor ki bakın aranızdaki bağın kuvveti çok güçlü. Ee, yani sizin sevginiz gerçekten e, güçlü arkadaşlar. Yani buradaki bir şeyden etkilendim, ona bakıyorum. Arkadaşlar bazılarınızın arasında bir e, kötü enerji var. Yani ayrılanlar bu yüzden ayrılmış olabilir. Eğer bunu hissediyorsanız. E, bu kişi çünkü sizi çok düşündüğü halde e, size arkasını dönmüş. Yani sizinle olmak istediği halde olamamış gibi. Şimdi bu hepinize uymayacak ama bu yüzden ayrılanlar olmuş sanki. Şimdi eğer beni eşiniz için dinliyorsanız da yol ayrımı olduysa aranızda ya da hani mahkeme açılmıştır ya da açılmamıştır arkadaşlar, hani ayrılık davaları e, Bu konularda belirsizlik var. Yani dönme ihtimali çok yüksek ama diyor ki bakın bazılarınız gerçekten bir başkası yüzünden ayrılmaya, ayrılma durumunda. Yani bir üçüncü kişi sebep olmuş sanki arkadaşlar. Bir kötü enerji gibi hissediyorum. Çünkü bakıma başlarken başıma bir ağrı oluştu. Ee, üzerinizde ağırlık var sanki. Bu beraberlikle alakalı e, çok yorum yapmamanız gerekiyor. Yani ister evli olun ister bekar olun. E, bilen kişilere çok bilgi vermeyin arkadaşlar. Beraberliklerinizle alakalı. Çünkü neden? E, göze çok geliyorsunuz. Nazar etkileri üzerinizde çok var ve bu durum sizi etkiliyor arkadaşlar. Her iki tarafında aurası çok yüksek. Evet, büyük bir balık var çünkü balık kısmettir. Kalbiniz boşsa arkadaşlar hayatınıza bu Haziran ayının sonuna doğru özellikle birisinin girme ihtimali var. Eğer ki benim hayatıma birisi girdi, biz konuşuyoruz diyorsanız da bu kişiyle ilerleyeceksiniz. Ee, kaderinizde gözüküyor yani. Size iyi gelecek bir insan e, bu Haziran ayında giriyor ya da girmiş gözüküyor arkadaşlar ve hayırlı durumlar olacak aranızda. Kalabalık ortamlarınız var. Baş başa bir yere gitme ihtimaliniz var. Eğlence ortamı olabilir. Ya da planlayıp e, bir yere gitme ihtimaliniz var. Kalabalık ama böyle tatil amaçlı da gidenleriniz olacak sanki. Ya eşinizle ya işte sevdiğiniz insanla. Burada kıskançlık diyor bakın. Bundan dolayı da aranızda sorunlar çıkıyor olabilir. Baskın bir karakter. Ya siz öylesiniz ya aklınızdaki kişi. Sizin aranızda kıskançlık konuları da oluyormuş arkadaşlar. Sizin bu insanı çok düşündüğünüzü fakat artık önceki gibi e, olmadığınızı da görüyorum. Çünkü gel git yapmış olabilir, kafanızı hep karıştırıyor olabilir. Bu durumda da sizin e, nasıl davranmanız gerektiğiyle alakalı biraz etkiliyor bazı şeyler. Yani net olamıyor olabilirsiniz. E, bu insana güvenemiyor olabilirsiniz. Adım alıyorsanız ya da iyi davranıyorsa e, başka bir günde ters davranıyor olabilir. Sizin kafanızı karıştırıyor arkadaşlar ve bu durum hoşunuza gitmiyor. Şimdi e, bir kızgınlık işareti var. Ya tartıştınız, yakın bir süreçte tartışanlarınız olmuş yakın bir geçmişte ya da bu an meselesi arkadaşlar bazılarınız için. Ama diyor ki bakın, kızdığınız zaman birbirinize dilinize geleni söylüyorsunuz. Hani daha sonrasında da birbirinize dönmek istiyorsunuz. Hani bunu yaparken dikkat edin diyor arkadaşlar. Yani düşünmeden konuşmayın. Sonrasında bu bir araya gelmenize engel oluyormuş. Hani durum uzuyormuş yani böyle kalp kırgınlığı eğer dille oluyorsa durum uzuyormuş. Yani gelmek istese de bu insan gelemiyormuş. Ya da siz bu durumu e, düzeltemiyormuşsunuz.
Evet canlarım, biraz alma verme dengelerini koruyalım. A harfi, Z harfi ve P harfi çıktı. Harf çıktıkça söyleyeceğim. Bu ismin baş harfi ya da ismin içerisinde olabilir bu harfler. Ee, bir de ateş burcu çok çıkıyor arkadaşlar. Aklınızdaki kişi ateş burcundan olabilir ya da toprak elementi. Yani bu burçlarda kişiler daha çabuk adım atabilir. Ee, daha çok ilgi alanınıza girmiş gibi, yani sizi daha çok düşünüyor gibi. Ee, küslükler çok beni dinleyenlerin arasında, fakat devam eden beraberliklerde de bir anlaşamamazlık var. Şimdi canlarım benim, üçüncü kişi etkileri şöyle: kiminizin arkadaş, kiminizin ailesel durumlardan dolayı pek anlaşamadığınızı görüyorum. Mesela evlisinizdir, belki çevre etkileri. Evli değilseniz de arkadaş etkileri mesela, böyle dinleyin. Bir takım bir kişiler sizin hayatınıza karışıyor ya da yönlendiriyor, kafa karışıklığı yapıyorlar gibi. Bunlara müsaade ettikçe de aranızda sorunlar, sıkıntılar bitmez diyor bakın. Biraz bunlar önemli sizin hayatınızda. Yorum yapanlar çok. İnsanlara açıklama yaptıkça, hayatınızı döktükçe arkadaşlar size karışma hakkını veriyorsunuz. Çünkü neden? Ee, küstüğünüzde belki de ya da işte güzel şeyler olduğunda konuşmak isteriz. Hani duygusallığımızı paylaşmak isteriz. Güzel giden bir şeylerimizi göstermek isteriz ama bazılarımıza gerçekten bu iyi gelmiyor. Nazar oluyor. Anlatmak iyi gelmiyor. Gerilersiniz arkadaşlar, dikkat edin. Çünkü çoğunuzda nazar etkisi çok yüksek. Bakın düğün, dernek, telaş. Bazılarınızın beraberliği gerçekten ciddiye gidiyor ve daha iyi olacaksınız. Adlandırabilirsiniz bu beraberliği, isim konabilir. Aile tanışmaları, arkadaş tanışmaları bu Haziran ayında olacak gibi. Hadi hayırlısı diyelim, Allah tamamını erdirsin diyelim. Ciddiyete giden beraberlikler var. Eğer sözlendiyseniz, nişanlandıysanız da bu kişi hayırlı gözüküyor canlarım. Ama dediğim gibi bakımın başından beri bir çevre etkileri var. Üçüncü kişi etkileri var. Biraz enerjinizi düşüren birileri olabilir. Ee, bunlara bir alışın. Hani nasıl e, hayatınızın içindeyken nasıl davranmanız gerekiyor beraberliğinizi yaşarken çok etkilenmeyin. Eğer ki mecburiyetten görüştüğünüz insanlarsa bunlar, hani hayatınızdan çıkaramayacağınız insanlarsa çok etkilenmemeye çalışın arkadaşlar. E, birlikten kuvvet doğar diyor bakın. Yani siz birbirinizi sevdikten sonra hiçbir şey önünüzde engel değil gözüküyor. Evet canlarım, kalp kırgınlığı yaşayanlarınız var. Kalbimi kırdı gitti diyorsunuz. Yani ben artık düzelmem, artık ben onunla olmam diyorsunuz ama e, bu aklınızdaki kişi de sizin zayıf noktalarınızı çözmüş.
E, gelmek isteyecek ve siz bu insanı yine kabul edebilirsiniz. Ama bakımın bana gösterdiği hep kısır döngü. Bazılarınız gerçekten beraberlik bitiyor, başlıyor, bitiyor, başlıyor. Git gel yapanlarınız çok. Bu bir alışkanlık haline gelmiş canlarım. Ve karşınızdaki insan sizi bu şekilde ciddiye almıyor. Nasıl olsa barışacağım gözüyle bakıyor gibi. Biraz buralarda değişim şart. Önceki gibi gelirse, kalbinizi hep kırıp gidiyorsa biraz değişik davranın. Bu sefer kırgınlığınızı gerçekten geri çekilip sessiz kalın. Bu insan adım atınca bunu yapın. O sizin gönlünüzü alsın ya da konuşsun sizle. İçinizi dökün bu şekilde. Çünkü yorgunluk var diyor bakın. Yıpranıyor musunuz? Canlarım benim, bu şekilde belirsizlik, devamlı git gel yapmalar. Bu sizi e, önünüzü göremezsiniz. Şimdi yemek ortamlarınız var. Sevdiğiniz insanla bir yemek ortamı yapabilirsiniz. Sinema gibi, böyle bir yerlere gitme, kafe gibi, e, gezme, tatil, bu gibi konular çok gözüküyor İkizler Burcu bakımınızda. Sizi seviyor bu insan, siz de onu seviyorsunuz. Her ne olursa olsun koşullarınız, ayrı da olsanız, bir arada olsanız da, birbirinizi kırsanız da bu böyle görünüyor. Ayrılamıyorsunuz arkadaşlar, ne olursa olsun bir araya geliyorsunuz. H harfi ve M harfi de çıkmış. Yani bu isimlerle daha hızlı gelişmeler olacak gözüküyor. Yani baş harfi ya da ismin içerisinde bu harfler var. Şimdi para konuları var bazılarınızda. Para kısıtlamaları diyor bakın. Yani bu insan sizi parasal anlamda mı kısıyor anlamadım. Eşiniz mi yani? Kimdir bu? Ya da para problemleriniz mi var aranızda? İşte hepinize bu uymayabilir. Bu durumu yaşayanlar için diyor ki bakın ikilem yapıyor. Kafada diyor ikilem yapıyor diyor. Beni dinleyen arkadaşım ikilem yapıyor musun? Ee, niçin benle diye. İşte sen kendinden çok fedakarlık yapıyorsan ya da bu insana maddi anlamda da yardım yapıyorsan biraz diyorsun ki hani bu anlamda mı benle oluyor? Bir güvensizlik ya da bu insandan dolayı bir sıkıntı kafanızda kurduğunuz da olabilir diyor bakım. Ama bakımın bana gösterdiği biraz elini alıştırmışsınız. Bazı şeylere alıştıranlar var. Rahatlık vermişsiniz. Bunu yapmamanız gerekiyor canlarım. Biraz dikkat. Bakımın genelinde Haziran ayı sizin için güzel geçecek. Belirsizlikler yavaş yavaş gidecek diyor bakım. Bu insan hayırlı mı hayırsız mı da bu dönemde göreceksiniz. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok mutlu olurum. Hoşça kalın.